Misafirler, öncelikle kadın kollarımız bugün Anneler Günü biliyorsunuz. Kadın kollarımız başkanımız Zeynep Nergis Hanımefendi'nin nezdinde bütün Anneler Günü'nü kutluyorum. Değerli dostlar, biliyorsunuz 2001'de çıktığımız yolda bu yıl 18.sini yapacağımız Bayburt Köy Dernekler Arası Futbol Turnuvası'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlar, 2001'de bu yola çıktığımız zaman bugün tribünde oturan abilerim vardı o gün görevde ve biz dernekçiliği, bu futbol turnuvasını bu büyüklerimizle sevdik. Bir tanesi tam karşımda, ismini verebilirim. Çok da şey gerek yok çünkü o bizim abimiz. Sebahattin abi hoş geldin, sefalar getirdin. Değerli dostlar, Bayburt Derneği her zaman bu topluma emek veren hiç kimseyi unutmamıştır. Bu toplum her zaman bizim mihenk taşımızdır. Onun için de bu topluma gönül veren herkese cani gönülden teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim, özellikle futbolcu kardeşlerim, değerli dostlar, köy dernek başkanlarım. Tabii biz bunları toplantılarda özellikle konuşuyoruz ama yine de burada da dile getirmek istiyorum. Bu turnuvada arkadaşlar amaç hiç kimseyi yarıştırmak değil. Bu turnuvanın amacı kaynaşmak. Hamdolsun Ramazan'dan çıktık, köylerimiz hazır değil denildi, odur budur ama 10 tane aslan yürekli köy dernek başkanım çıktı. Dedi ki Sayın Başkan biz varız bu turnuvayı neden yapmıyoruz? Biz de bu organizasyonu gerçekleştirdik. Ben huzurunuzda bu başkanlarıma cani gönülden teşekkür ediyorum. Değerli futbolcu kardeşlerim, bu turnuvada ben size şöyle bir şey diyeyim. En önemli kupa Centilmenlik Kupası. Burada çünkü Bayburtlu'nun nasıl bir insan olduğunu, Bayburtlu'nun nasıl bir bakış açısı olduğunu sizlerin bu sahada oynayacağız futbolla bütün Kağıthanelilere, bütün İstanbul'a ve bütün Türkiye'ye göstereceksin. Çünkü şunu diyeyim, hepinizin cebinde artık bir tane sosyal medya var, herkesin bir canlı yayını var. Zaten burada maçlarımızda YouTube üzerinden canlı yayın yapılacaktır. Burada yapacağız her hareket sizi değil sade, bütün Bayburt'u bağlıyor. Yapacağız her türlü güzellikte bütün Bayburt'a mal olacak. Onun için ben sizin Bayburt'a yakışır bir şekilde centilmence Mücadele edip bu centilmenlik kupasına hepimizin birinci derecede aday olacağına inanıyorum. Cani gönülden şimdiden centilmen takımımızı kutluyorum. Tabii ki arkadaşlar şunu kabul etmek lazım. Futbol bir yarış. O meşin yuvarlağını arkasında koşmak bir yarışı gerektiriyor ama ben sözlerime başlayanda da söyledim. Bu turnuvanın amacı yarışmak değil. Bu turnuvanın amacı kaynaşmak. Bunu açık yürekle söyleyebilirim. Eğer bugün bizim yüzümüz sizden yana tanınıyorsa inanın bu tamamen şu yeşil yuvarlağa borçluyuz. Onun için yarın bu derneği yönetecek arkadaşların ben bu turnuvadan çıkacağına cani gönülden inanıyorum ve bugün burada bizi yalnız bırakmadığınız için bütün katılan dostlara cani gönülden teşekkür ediyorum. Rabbim turnuvamızı hayırlı uğurlu etsin. Kazasız belasız bir turnuva geçirmeyi Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Turnuvamız şehrimize, ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun.